Order Block'ta giriş seviyemizi bulmak için mumlardan yararlanırız. Doğru yeri bulmak için bütün ihtimalleri sizlere mumlar üzerinde göstereceğim. Bu mumları nasıl bulduğumuzu gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle order block yerimizi belirlemek için üç tane koşulumuz vardır. Birinci koşul, market kırılımı boğa yönlü ise kendinden sonra gelen mumun alt fitili daha yukarıda olmalıdır. Market kırılımı ayı yönlü ise kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda olmalıdır. İkinci koşulumuz, market kırılımı boğa yönlü ise kendinden sonraki gelen mumun yukarı yönlü hacimli aşmasını beklemek olacaktır. Market kırılımı ayı yönlü ise kendinden sonraki gelen mumun aşağı yönlü hacimli aşmasını beklemek olacaktır. Üçüncü koşulumuz, market kırılımı boğa yönlü ise yüksek hacimli yükseliş imbalans mumları olması gerekir. Market kırılımı ayı yönlü ise yüksek hacimli düşüş imbalans mumları olması gerekir. Böylelikle order block giriş seviyemizi öğrenmiş oluyoruz. Order block'ta işlem ararken yüksek saat diliminde işlem yapıyorsanız giriş fiyatınızı kademeli alım ile daha da düşürebilirsiniz. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Order block alanımızın yüzde ellisini ikinci bir kademeli alım emri vererek böylece giriş fiyatımızı daha iyi yere çekmiş olursunuz. Küçük zaman diliminde çok işe yaramasa da büyük zaman dilimlerinde işe yaramaktadır. Stop loss seviyemizi de market kırılımı boğa yönlü ise order block alanımızın hemen altı olarak belirliyoruz. Market kırılımı ayı yönlü ise order block alanımızın hemen üstü olarak belirliyoruz. Order block alanımızı, giriş seviyemizi, stop loss seviyemizi, kademeli alımı öğrendik. Şimdi de öğrendiğimiz bilgileri örnekler üzerinden çeşitlendirelim ki mantığını da daha iyi kavrayalım. Boğa yönlü kırılımda üç koşula bakıyorduk. Birinci koşul, kendinden sonraki gelen mumun alt fitili daha yukarıda olmalıdır. İkinci koşul, kendinden sonraki gelen mum yukarı yönlü hacimli aşmasını beklemek olacaktır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli yükseliş imbalans mumları olması gerekir. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun alt fitili daha yukarıda mıdır? Evet, yukarıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum yukarı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli yükseliş imbalans mumları oluşmuş mudur? Evet, oluşmuştur. Bütün koşullar tutuyor. Bu mumun alanını order block olarak belirleriz. Bir başka örnek inceleyelim. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun alt fitili daha yukarıda mıdır? Hayır, daha aşağıdadır. Birinci koşul tutmadığı için burada order block aranmaz deyip bir sonraki mumu kontrol ediyoruz. Bu mumun kendinden sonraki gelen mumun alt fitili daha yukarıda mıdır? Evet, yukarıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum yukarı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli yükseliş imbalans mumları oluşmuş mudur? Evet, oluşmuştur. Bütün koşullar tutuyor. Bu mumun alanını order block olarak belirleriz. Bir başka örnek inceleyelim. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun alt fitili daha yukarıda mıdır? Evet, yukarıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum yukarı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşula bakıyoruz. Üçüncü koşul, yüksek hacimli yükseliş imbalans mumları oluşmuş mudur? Hayır, oluşmamıştır. Kendinden sonraki mumun fitili uzun bir şekilde aşağı geldiği için fiyat boşluğunu dolduruyor ve imbalans olmuyor. Alıcıların ve satıcıların dengede olduğunu görüyoruz. İşin sonunda alıcılar kazansa dahi o fitil aşağı uzadığı için imbalans yok diyebiliriz. Böyle bir durumda order block aranmaz. Bir başka örnek inceleyelim. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun alt fitili daha yukarıda mıdır? Evet, yukarıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum yukarı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli yükseliş imbalans mumları oluşmuş mudur? Yükseliş imbalans mumu oluşmuştur ama mumları oluşmamıştır. Fiyat burada mitige olup imbalansı dolduruyor. Bu nedenle order block mumu başta belirlediğimiz mum olmamış oluyor. Bir sonraki mumlara bakıyoruz. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun alt fitili daha yukarıda mıdır? Evet, daha yukarıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun yukarı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli yükseliş imbalans mumları oluşmuş mudur? Evet, oluşmuştur. Bütün koşullar tutuyor. Bu mumun alanı order block olarak belirleriz. Şimdi de ayı piyasasındaki örnekleri inceleyelim. Üç koşulda burada arayacağız. Birinci koşul, kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda olmalıdır. İkinci koşul, kendinden sonraki gelen mum aşağı yönlü hacimli aşmasını beklemek olacaktır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli düşüş imbalans mumları olması gerekir. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda mıdır? Evet, aşağıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum aşağı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli düşüş imbalans mumları oluşmuş mudur? Evet, oluşmuştur. Bütün koşullar tutuyor. Bu mumun alanını order block olarak belirleriz. Bir başka örnek inceleyelim. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda mıdır? Hayır, daha yukarıdadır. Birinci koşul tutmadığı için burada order block aranmaz deyip bir sonraki mumun kontrol ediyoruz. Bu mumun kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda mıdır? Evet, aşağıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum aşağı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli düşüş imbalans mumları oluşmuş mudur? Evet, oluşmuştur. Bütün koşullar tutuyor. Bu mumun alanını order block olarak belirleriz. Bir başka örnek inceleyelim. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda mıdır? Evet, aşağıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum aşağı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli düşüş imbalans mumları oluşmuş mudur? Hayır, oluşmamıştır. Kendinden sonraki mumun fitili uzun bir şekilde yukarı geldiği için fiyat boşluğunu dolduruyor ve imbalans olmuyor. Alıcıların ve satıcıların dengede olduğunu görüyoruz. İşin sonunda satıcılar kazansa dahi o fitil yukarı uzandığı için imbalans yok diyebiliriz. Böyle bir durumda order block aranmaz. Bir başka örnek inceleyelim. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda mıdır? Evet, daha aşağıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mum aşağı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli düşüş imbalans mumları oluşmuş mudur? Düşüş imbalans mumu oluşmuştur ama mumları oluşmamıştır. Fiyat burada mitige olup imbalansı dolduruyor. Bu nedenle order block mumu başta belirlediğimiz mum olmamış oluyor. Bir sonraki mumlara bakıyoruz. Birinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun üst fitili daha aşağıda mıdır? Evet, aşağıdadır. İkinci koşula bakıyoruz. Kendinden sonraki gelen mumun aşağı yönlü hacimli aşmış mıdır? Evet, aşmıştır. Üçüncü koşul, yüksek hacimli düşüş imbalans mumları oluşmuş mudur? Evet, oluşmuştur. Bütün koşullar tutuyor. Bu mumun alanını order block olarak belirleriz.